Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Bluetooth klavyenizi nasıl Smart T V'nize bağlayabilirsiniz ondan bahsedeceğim. Ee, televizyonunuzda klavye bağlama özelliği, Bluetooth özelliği olması gerekiyor arkadaşlar. Bunun için ayarlar bölümüne bakabilirsiniz. Kumandamızdan ayarlara giriyoruz. Burada arkadaşlar menü tabi televizyonun markasına göre değişik olabilir. Sistemde e, cihaz giriş cihaz yöneticisi var. Sizin televizyonunuzda farklı yerde olabilir. Burayı buluyorsunuz arkadaşlar zaten, ya da klavye bağlantısı e, şeklinde de yazabilir. Giriş yapıyoruz. Bluetooth klavye ve oyun tablası ekleyin diyor. Tıklıyoruz. Evet, şu an arıyor arkadaşlar. Bizim klavyemiz everese klavye, mouse, hem klavye hem mouse. Arkadaşlar arkadan açıyoruz. Kon konumuna getirdik. Ee, E S C K'ya basıyoruz bağlantı için. Aramaya devam ediyor televizyonumuz. Buldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eşleşme gerekiyor diyor. Kumandadan tıklıyoruz. Eşle bağlan diyor. Evet, hemen bağlandı. Pin, evet gördüğünüz gibi pin geldi arkadaşlar. Bu pini klavyemizden gireceğiz. yirmi üç yetmiş sekiz yirmi üç yetmiş sekiz Enter'a da bastık arkadaşlar. Evet, keyboard klavye takıldı diyor. Tamam diyoruz klavyemizde. Evet, şu an klavyede bağlantı. Klavyede kullanıyoruz. Şöyle şöyle tekrar ayarlayayım. Evet arkadaşlar, şöyle E S C'den geri çıkıyor gördüğünüz gibi. Mesela yirmi üçe bastı. Gördüğünüz gibi yirmi üçe bastı. Tuşlar işliyor arkadaşlar. Ee, tabi her tuş fonksiyonunu karşılamıyor. Mesela Windows tuşuna basalım. Evet, ayarlar kısmı geliyor. E S C'ye bastım mı ee, en son kanala geri geldi. Kanal iki kanal arasında gidip geliyor. Evet, şu kapatma şuradaydı galiba. Bakalım. Evet, bulamadım. Evet, bu menü seçeneği çıktı. Şimdi arkadaşlar internete nasıl gireceğiz? Ee, uygulama menüsü gelmiyor. Onu tabii sizin klavyenizde farklı olabilir. Kumandadan Web browser'ı seçtik. Evet, burada klavyeyi mesela mouse kısmını şurada ayarlıyorum ben arkadaşlar. Mouse tarafına geç. Şimdi arkadaşlar internette klavye nasıl kullanılıyor onu da göstereceğim. Gördüğünüz gibi mouse bölümüyle oynattığımız zaman mouse oynuyor. U R L'ye tıkladık. Kendi klavyesi de çıkıyor. Biz bu klavyeden kolayca yazacağız. Kumandayla uğraşmayacağız. Şöyle tam göstereyim. Gördüğünüz gibi klavyeden yazıyoruz. Enter'a bastık, arayacak. Evet, çalışıyor. Siz de klavyenizin özelliğine göre tuş takımı e, çalışma şekillerine bakabilirsiniz. İnternette normal tuşları hepsi çoğunu algılıyor. Deneyerek bulabilirsiniz. Bu şekilde Bluetooth klavyenizi bir e, televizyonla bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kolay gelsin.